Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün şöyle güzel bir tatlı yapacağım. Malzemelerimi buraya hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Buraya bir yemek kaşığı yumuşamış tereyağımı aldım. Hemen yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yarım çay bardağı süt, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı limon su, bir yemek kaşığı sirke, şöyle bir çay kaşığı tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Ee, hemen malzemelerimizi güzelce iyicene karıştırıyorum. Burada bir su bardağı suyumuz var. Suyumu da yarısını ekleyeceğim. Yarısını da sonra ekleyeceğim. Şöyle hemen iyicene karıştırıyorum. Evet, malzemelerimizi karıştırdıktan sonra şöyle dört su bardağı unumu ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu toparladıktan sonra hemen tezgahımı alıp tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. İyicene hamurumuzu yoğuracağız. dört su bardağı unu ekledikten sonra bir avuç daha un ekledim. Hamurumuzun güzel, kıvamlı, özlü bir hamurumuzun olması için unumuz ölçüsü tutmayabilir. Undan una değişkenlik göstereceği için unun ölçüsü tutmayabilir. Hamurun kıvamına göre ununuzu ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurduk, güzel bir şekilde toparladık. Ee, kıvamı çok güzel. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Orta kıvamda e, güzel bir hamurumuz oldu. Hemen beze yapıyoruz. on tane beze yapacağım.
on tane beze yaptıktan sonra şöyle nişastaya batırıp elimle eziyorum. Şöyle ezdikten sonra tekrardan tabak büyüklüğünde açacağım hepsini. Evet, hepsini bu şekilde açıp kenara alacağım. Açmak için nişasta kullanıyorum. Mısır nişastası kullanıyorum. Hiç un kullanmıyorum. Sadece hepsini mısır nişastayla açıyorum. Şöyle özellikle kenarlardan baskı uygulayarak bezelerimizi açıyoruz. Bezelerimi hepsini bu şekilde açtıktan sonra şöyle laylonun üzerine alıyorum. Bu şekilde üstünü kapatıp kenara alıyorum. Bunu da böyle üzerini kapattıktan sonra bunu da kenara alıyorum. Bu şekilde laylonların arasına aldım ve bir yarım saat dinlendireceğim. Yarım saat sonra açmaya başlayacağım. Burada hazırlamış olduğum bezelerimi dinlendiler ve hemen şimdi açmaya başlıyorum. on tane beze yapmıştım. on tane bezeyi de birden açacağım. Bu şekilde çok da güzel dinlenmişler. Hemen bunlar çok kolay, çok çabuk açılıyor. Buraya nişastamı hazırladım. Sadece nişastayla açıyorum. Mısır nişastasıyla un falan karıştırmıyorum. Hemen nişastamı masama alıyorum ve buradaki bezelerimi şöyle aralarını bolcana nişastalayarak yufkalarımı üst üste koyuyorum. Ara katlarına bolcana nişasta döküyorum.
Baklava hamurunda baklavalık unu kullanın arkadaşlar. Baklavalık unu kullandığınızda hem baklavalarınız güzel oluyor hem de yufkalar çok güzel açılıyor. Hemen e, bezelerimi şöyle elimle bastırarak, baskı uygulayarak bu şekilde biraz büyütüyorum ve altını üstüne çeviriyorum ve kenara alıyorum. Hemen diğer taraftan da aynı şekilde elimle baskı uygulayarak açıyorum. Şöyle merdane yardımıyla yufkamızı açıyoruz. Ve bu şekilde açtıktan sonra hemen oklavamıza tek tek saracağım ilk başta. Evet, kenarlardaki fazla nişastaları içe doğru söküyorum ki hem derlensin hem de yapışan yerlere döküyor, serpiyorum. Hemen hafif yapışan yerlere nişastayı döküyorum. Evet, hepsini bu şekilde açtıktan sonra bir de buradan sarıyorum.
Evet, bu şekilde yufkamızı açıyoruz. Tekrardan buradan bu şekilde hepsini birden sarıyorum. Tek tek saracağım ve sıkı bir şekilde sarıyoruz yufkamızı, gevşek değil. Hafif yapışan yerlere nişasta sepiyorum. Şöyle gerdire gerdire oklavamıza yufkamızı sarıyoruz. on tane yufkayı birden açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay kendiliğinden yufkalar açılıyor. Sadece açarken hani sadece yapışan yerlere çok az nişasta döküyorum, o kadar. Evet, bu şekilde hepsini oklavamıza sıkı bir şekilde sardıktan sonra tekrardan açma, açmaya başlıyorum. Hemen şöyle kenara alıp yufkalarımızı sadece kenarlardan aynı boya gelmesi için düzeltiyorum. Şöyle yufkamızın inceliği e, hepsinin aynı, aynı incelikte açılıyor.
Ve bu şekilde hepsini açtıktan sonra şöyle hepsini oklavama alıyorum ve şöyle silkeliyorum ki içindeki nişastalar böyle dökülüyor. Yufkamızı şöyle çok sıkı olmayacak şekilde gevşek sarıyoruz. Ve bu şekilde büzüştürüyoruz burada. Büzüştürüp bu şekilde açıyorum geriye. Şimdi buradan tatlımızı yapmaya başlayacağız. Buradan kesmiş olduğum kenarlardaki parçalardan şöyle tekrardan içine birer tane kullanacağım ki e, israf olmasın. Yapımı kolay, pratik. Hemen e, yanlardan kestiğimiz yufka parçalarını şöyle ortasına koyuyorum. Bu şekilde içeriye doğru katlıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde hazırladıktan sonra burada bunu bu şekilde hazırladıktan sonra arkadaşlar burada ben iç harcımı kadayıf, kuru kadayıf ve ceviz karıştırdım. Evde hani kuru kadayıfınız varsa cevizle karıştırıp ister kaymaklı ister sade olarak tatlılarda kullanabilirsiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Hem ekonomik hem de lezzetli oluyor. Hemen kadayıf ve ceviz karışımından yufkamıza döküyoruz. İnanın çok güzel oluyor bu şekilde. Lezzetli. Bu şekilde katlıyorum. Ve buradan bu şekilde yufkamızı döndürüyoruz. Evet, tepsimize alıyoruz.
Şöyle elimizle güzelce kıvırdıktan sonra bu şekilde verdikten sonra hemen tepsimize yerleştiriyoruz. on tane bezeden hem bir tepsi tatlı yaptık hem de şöyle baklavalık yufka yapmış oldum. Yufkalarımı büyük açtığım için ortadan ikiye kestim. Yarısını tatlıya kullandım. Yarısını da şöyle yufka olarak dolaba kaldıracağım. Yarınki videomda bu yufkayı kullanacağım. Evet, şimdi tatlımızı yaptık, tamamladık. Hemen bunun üzerini yağlayıp fırına gönderiyorum. on tane yufkayı birden açtım. Büyük açıldığı için ikiye kestim. Yarısından bir tepsi tatlı yaptım. Yarısının da şöyle yufka ayırdım. Ee, yufkalarımı dolaba koyup yarınki videomda bu yufkaları kullanacağım. Hemen tatlımızı yağlıyoruz. Yağını sadece sıvı yağ sürüyorum. Başka yağ kullanmadım. Tatlımızı yağladıktan sonra hemen şimdi fırına gönderiyorum.
Tatlımız için buraya şerbeti hazırladım. dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su ve iki tatlı kaşığı limon suyu ekledim. Ve şöyle iyicene karıştırıyoruz ki şeker erisin ve şerbetimiz daha çabuk, daha kolay kaynasın. Şerbetimizi kontrol ediyoruz ve bu şekilde kepçeyle alıp bu şekilde döktüğümüz zaman son damlaları böyle ağır ağır damlayacak. Kaynama süresi on beş on altı dakikaya şerbetimiz oluyor. Ee, hemen şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Evet, tatlımız pişti. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde şerbetimizi hemen veriyoruz. Evet, tatlımıza şerbetimizi verdik. Şimdi fıstıkla şöyle süslüyoruz. Hindistan cevizi ve e, fıstıkla süslüyoruz. Hemen tatlımızın doku testini yapalım. Şöyle. Evet, tatlımız bu şekilde, hemen birini kesiyoruz. Evet, şöyle çıtırlığını duyuyorsunuzdur inşallah. Ceviz kadayıf karışımından güzel bir tatlı yaptık. Ee, videomuzu buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğenilerinizi, yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.